Kılıçla gelenin husumeti alenidir, müşahhastır. Bunu herkes anlar. Zehirli fikirlerle gelenin ihanetini, düşmanlığını, zararını anlamak ilim işidir. Halbuki Türkiye'nin üzerinden bir Kemalizm silindiri geçti. Sen 30 sene tıbbiyeyi kapatsan, tıp tahsilini yasaklasan, hasta bakıcı seviyesinde insanlar doktorluk yapmaya başlar. Bu dinin başına böyle bir hadise geldi. 30 sene din yasaklandı. Eğitim ve öğretimi resmi ve hususi. Onun için İslami hakikatler çoktan çoğu unutuldu. Sağda solda yetişenler de kifayetsiz kaldı.